Herkese selam. Bugün gece üçte P K X D oynuyoruz. Bence tüm gece üç videoları ironidir diye düşünüyorum. Neyse. Hadi başlayalım. Aa, burada bir şey gelmiş yeni. Çok güzel bir kıyafet olmuş. Kiralamam lazım. İleri bir de kemik kalmışım. Gözlerim çok komik görünüyor. Bu ne? Fotoğrafı çekelim. Kameramız. Bir dakika. Şu kim? En arkada bakın, görüyor musunuz? Bir dakika. Ne tam olarak? Şuradan bakıyorum. Ne? E nerede? Neyse, bir şey değil. İşte gece üçte oyun hala eskisi gibi. Hiçbir şey yok yani. Sizin gönderdiğiniz hediyelerden çıkar şekerlerden gibi yeşil bir şekerim var.
Created with free version for non-commercial use.
Ne? Bir dakika, ben az önce o gördüğümüz şeye dönüştü. Nasıl be? Hayır. Çık çık. Ha, aa, ha, şu bölgeyi bir daha gidelim. Bir de fotoğraf çekelim. Evet, kamerada çevireyim. Ha, ne? Oh. Ben başka bir cihazda oturum açmadım ki. Telefonla mı oynuyorum deminden beri, başka nereden? Bir şey diyeceğim, benim hesabımın şifresi mi gitti? Hemen tekrar giriyorum. Ha, şey söyleyeceğim gelirim. Bu işte geçen bir iş var. Bakalım ne bir şey olacak mı oraya gidince. Çekilem. Bak, gerçekten çok saçma. Gerçekten çok saçma. Bismillahirrahmanirrahim. Gece gece çok korktum. Gece gece aşırı korktum. Şimdi gece karanlık ve bağıramıyorum bile. Ya, aşırı korkunç ya. Daha yaptı. Sinirimi bozuyor. Ha, evim de gitmiş. O zaman ne yapacağım biliyor musun? Bu kıyafet değiştirerek o zaman. İşe başlayayım. Önce tüm kıyafeti değiştir. Direkt hesabım attı. Zaten bir hesabım var. Şimdi ben girdim şifremi ve şeyimi size tabii göstermiyorum ve oyna diyeceğim. Bakalım mesela şey yap. Ya hayır, hesap gitti, olamaz. Doğru yaptığıma yüzde yüz eminim. Şifrem bu çünkü. De, hatalı yaptım diye tekrar yazacağım.
Created with free version for non-commercial use.
Evet, tekrar yazdım. Tekrar. Ha, a, a. Nasıl ya? Çok saçma arkadaşlar, maalesef. Hesap gitti.